Evet, saatler 21'i gösteriyor. Habertürk Gündem'de karşınızdayız. Bugün yakın tarihe damga vuran bir zaferin ve bir de acı olayın 100. yıl dönümü. Çanakkale Zaferi törenlerine 80 ülkeden temsilci katıldı. Ermenistan'da ise 1915 olaylarının anması vardı. Erivan'daki törenlere Rusya Devlet Başkanı Putin'in de aralarında bulunduğu bazı liderler katıldı. İki anmaya da davet edilen ama katılmayan Amerika Başkanı Obama ise bu yılda soykırım demedi ama dilini daha da sertleştirdi. Peki Papa, Avrupa Parlamentosu ve Rusya neden soykırım dedi? Bu kararların Türkiye'ye etkisi nasıl olur? İleride tazminat davalarına dönüşme ihtimali var mı? Konunun tüm detaylarını öte yandan seçimlere gidiyoruz. 7 Haziran seçimlerine bütün yönleriyle konuşacağız. Soykırım yalandır dediği için İsviçre'de yargılanan Vatan Partisi Genel Başkanı lideri Doğu Perinçek bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz. Çok teşekkürler, sağ olun zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Biz size teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim. Öncelikli olarak Ermeni iddiaları, işte bu yaşanan gelişmelerle başlayalım istiyoruz.
Evet.
Daha sonra sizin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki dava ile ilgili gelişmeleri de konuşmak isteriz.
Evet.
Şimdi 100. yılı olması elbette önemli ama Papa'nın açıklamaları oldu. Ardından Avrupa Parlamentosu'nun kararı var.
Evet.
Putin soykırım dedi. Tüm bunları nasıl okumak lazım arka arkaya? Tabii Putin'i ve Papa'yı ayrı olarak değerlendirmek lazım ama önce genel bir değerlendirme almak istiyorum Sayın Başkan sizden.
Evet. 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 Şimdi aslında biz bu davayı hukuki zeminde kazandık. Yani bir Ermeni soykırımı yalandır demek özgürlük kapsamında değerlendirildi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından. Ama ondan çok çok önemlisi ve kamuoyunun bilmediği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2. Dairesi kararında bu 1915 olaylarının kesinlikle Holocaust'a, yani Yahudi soykırımına benzemediği belirtiliyor. Yani bu şu var, aynen böyle.
O ifade var mı efendim?
Yani Holocaust'a benzemiyor diyor. Yani bu şu anlama geliyor. Tek yargı tarafından saptanmış soykırım dünyada bilindiği gibi Yahudi soykırım. Ona benzemediği ifadesi bunun soykırım kapsamında görülemeyeceği şeklinde. Bir kere bu kararı aldık. Fakat Türkiye bunun bilincinde değil ve bunu değerlendirmiyor. Yani
Sizin yargılandığınız davadan söz ediyoruz aslında.
evet, o davadan ve oradan biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde haklı görüldük.
Evet.
Fakat bizim talebimizin ötesinde bir gerekçe yazdı. Soykırım kapsamında olmadığını ima eden, Holocaust'a benzemediğini söyleyerek gerekçesinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Fakat arkasından bir 20 gün kadar önce Sırbistan Hırvatistan kararı çıktı Lahey Adalet Divanı'ndan. O kararda da çok önemli, bizi ilgilendiren iki tespit var, yargı tespiti. Birincisi tehcir soykırım sayılmaz diyor. İkincisi 1948 Birleşmiş Milletler Sözleşmesi öncesindeki olaylara soykırım uygulanamaz. Çünkü 1948 Birleşmiş Milletler Sözleşmesi ile soykırım suçu tanımlandı. Hiçbir suç geriye dönük olarak yürütülemez ve zamanında suç olarak tanımlanmamış bir fiilden dolayı kimse mahkum edilemez. Bu açıdan da Lahey Adalet Divanı'nda Türkiye bir kere daha başarı kazanmış oldu. Şimdi bizim elimizde kapı gibi bir karar var. Yani Avrupa Yasak.
Peki siz orada en son gittiğinizde Ocak ayında 28 Ocak'ta duruşma oldu.
Evet, Ocak 28'de duruşma oldu. Evet. Evet.
Sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı ile ilgili bir gelişme var mı? Nedir oradaki son durum?
Evet. Şimdi hemen duruşmadan sonra mahkeme toplandı ve o toplantıda karar alındı ve şu anda gerekçesi yazılıyor. Şimdi bu alınan kararı bütün devletler biliyor. Yani Türkiye'de biliyor, Dışişleri Bakanlığımız, çünkü orada yani 20'nin üzerinde yargıç var. Onlar tabii kendi devletlerine bilgi verildi ve bakın buradan bir büyük müjdeyi bizim milletimize veriyorum.
Bir karar verildi. O kararı devletler biliyor.
İlk defa Habertürk ekranlarından sizin programınızda bunu veriyoruz. Bugün de doğrulattım İsviçre kaynaklarına. Orada bizim haklı olduğumuz Büyük Daire tarafından da saptandı ve şu anda gerekçesi yazılmaktadır. Bunu Dışişleri Bakanlığımız da biliyor. Ve bugün Avrupa'dan Fransa ve İsviçre devletlerinde ilişkisi olan bizim dostlarımızdan da öğrendim. Onlar da doğruladılar beni. Karar lehimize çıktı ve şu anda gerekçesi yazılmaktadır. Tabii 24 Nisan öncesine bunun ilanını belki bilerek rastlatmadılar. Yani bu sıcak ortamda açıklanmasın diye. Ama bu karar Büyük Daire tarafından da onaylandı ve biz bir kez daha kazandık. Şimdi onun gerekçesini bekliyoruz.
Peki izleyicilere hatırlatalım mı bir kez daha? Siz 2005 yılında Ermeni soykırımının inkar edilmesini yasaklayan yasa var İsviçre'de.
Evet. Evet.
O ülkeye gittiniz ve yasaya meydan okudunuz.
Evet, çiğnedik yasayı.
Dediniz ki soykırım yalan dediniz, yalandır dediniz.
Evet, evet.
Ondan sonra bir süreç başladı.
Yalandır dedik.
Siz Ermeni soykırımı yalandır dediniz.
Evet, Ermeni soykırımı yalandır dedim. Evet, o yasada soykırım, emperyalist bir yalandır, uluslararası bir yalandır, tarihsel bir yalandır.
Emperyalist bir yalandır ifadesini kullandınız.
Biz vatanımızı savunduk. 2005 yılında olay şöyle gelişti. Sayın Yusuf Halıcıoğlu, profesör, o zaman Türk Tarih Kurumu Başkanı'ydı. İsviçre'de bir toplantıda Ermeni soykırımının gerçek olmadığını söylüyor. Bunun üzerine onun hakkında bir soruşturma açıyorlar.
Ben onu gazeteden okuyunca hemen uçağa atladım ve meşhur Lozan Antlaşması'nın yapıldığı sarayın merdivenlerine çıktım ve orada onların diliyle Almanca bir basın toplantısı yaptım ve demin belirttiğimiz gibi uzun uzun açıkladım. Dedim ki siz Galile ile uğraşmaya tekrar başladınız. Yani dünya dönüyor diyordu Galile. Hakikatlerle savaşa başladınız ve bu Avrupa'nın demokratik, özgürlükçü kültürüne aykırıdır. Emperyalizmin uydurduğu bir yalan bu Ermeni soykırımı denen olay. Karşılıklı katliamlar oldu. Evet, evet. Burada bizim muhatabımız da kesinlikle Ermeniler veya Ermenistan değil. Bunun arkasında İngiliz, Fransız devletleri ve o zaman Çarlık Rusyası, yani Osmanlı Devleti ile savaş halinde olan büyük emperyalist devletler vardı. Onlar savaş propagandası olarak bunu uydurdular ve piyasaya sürdüler. Bu şekilde.
Dolayısıyla İsviçre'de de Ermeni soykırımının inkar edilmesini yasaklayan yasa olduğu için de siz
Evet, evet. Evet, evet, ceza kanununda böyle bir madde var. İnkar edenler falan.
bu iddialarla dava açıldı size.
Onun üzerine bizim hakkımızda dava açıldı. Lozan Polis Mahkemesi hapis cezası verdi. Sonra para cezasına çevirdi. Bunun üzerine biz bütün yargı yollarını tükettikten sonra, yani İsviçre Federal Mahkemesi'ne kadar gittikten sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne davayı götürdük ve orada ikinci dairede kazandık. Şimdi büyük dairede de kazandık. Bu müthiş önemli bir silah Türkiye'nin eline geçmiştir. Zaten Dışişleri Bakanlığı da 17 Aralık 2013'te davayı kazandığımız zaman bu karar bir devrimdir, bu karar bir milattır diye bir yorum yapmıştı Dışişleri Bakanlığı ve doğru bir devrimdir. Bundan sonra hiç kimse bize bu karar karşısında siz soykırım yaptınız diyemeyecektir. Lahey Adalet Divanı kararıyla birlikte düşündüğümüz zaman, çünkü
Soykırım yaptı diye Türkiye'ye bir yaptırım, bir baskı olmayacak mı efendim bu?
kararda siyasi bakımdan yapabilir ama hukuki bakımdan, yani zaten Türkiye niçin hedef, onun üzerinde durmamız lazım.
Yani bu karar ama hukuki açıdan
Yani aslında 1915'teki koşullar söz konusu.
konuşacağız onu.
Yani Birinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'yi paylaşmak için uydurulmuştu bu. Şimdi evet, evet.
Ona gelmeden önce ama bu mahkemenin, ikinci mahkemenin işte hem kararı, pardon yüksek mahkemenin kararı ve gerekçeli kararı 24 Nisan'dan önce aslında yazılabilirdi.
Evet. Evet. Evet.
Öyle görünüyor fakat zamanlama,
Yani o kadar kısa zamanda yarın yazılır mı bilmiyorum. Hangi nedenlerle geciktirildi ama şöyle şu türlü yorumlar yapılıyor.
ama yazılmış olsaydı,
Deniyor ki 24 Nisan öncesine açıklanması özellikle rastlatılmadı. Yani sıcak bir ortam, işte çeşitli taraflar var. Mahkeme bu ortamda bir taraf gibi gözükmek istemedi. Daha soğukkanlı ve daha biraz zamana bırakarak kararını açıklayacak dendi.
ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sizin de taraf olduğunuz bu dava ve sonucu bundan sonra Türkiye'nin elini güçlendirecek diyorsunuz.
Elini güçlendirecek değil, biz bu işi kökten bitirdik. Yani bu güçlendirmenin ötesinde zaten karşı tarafta bunu böyle yorumladı.
Hatta İsviçre Devleti'nin avukatı duruşmanın ertesi günü Doğu Perinçek nesnel ve hukuki bir savunma yaptı diyerek bir bakıma kararı açıkladı. Çünkü onlar hemen İsviçreli hakimden öğrendiler sonuçları ve bizim kazandığımızı biliyorlar. Yani çünkü toplantı hemen duruşmadan sonra oluyor. O nedenle ertesi günkü açıklama anlamlıydı İsviçre avukatının, devleti avukatının.
Evet.
Biz bu davayı kazandık, bir daha kazandık ve bunu milletimize armağan ediyoruz ve Türkiye hükümetini de bu kararı değerlendirmeye davet ediyoruz. Geçen de Sayın Büyükelçimiz Çeviköz Hürriyet Gazetesi'nde ilginç bir açıklama yaptı. Dedi ki bu Doğu Perinçek'in İsviçre davasında kazandığı kararı ne yazık ki hükümetler değerlendirmiyorlar. Sebebi siyasi seçim ortamında efendim Vatan Partisi'ne yaramasın şeklinde. Yani bu kadar önemli milli bir davaya bile ne yazık ki böyle dar parti çıkarları açısından bakılabilmektedir. Evet.
Peki, şimdi tekrar diğer gelişmelere dönersek eğer, başta sorduğum soru tabii o sıcak gelişme olunca biraz onun üzerine yoğunlaştık.
Evet. Dönelim. Evet. Evet. Evet.
100. yıl olması nedeniyle ard arda açıklamalar yapıldı demiştik.
Evet.
Bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu açıklamalar Türkiye'ye ne yaptırmaya çalışıyorlar Türkiye'ye?
Evet. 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 Şimdi önce şu 100. yıl neyin 100. yılı? Bu soruyu atalım.
Olur.
Bakın şimdi dünyada bir şey var.
Olur.
İşte 24 Nisan.
Siz bütün iddialar için emperyal yalan ifadesini kullanıyorsunuz.
Hayır, neyin 100. yılı?
Neyin 100. yılı?
24 Nisan ne? Bugün 24 Nisan değil mi efendim?
Evet, peki.
24 Nisan İngiliz ve Fransız ordularının Çanakkale'ye çıkartma yaptığı gün. Yani biz niye bugünü hatırlamıyoruz da emperyalistlerin getirdiği gündeme göre 24 Nisan'ı konuşuyoruz? Yani ben bu şey için söylemiyorum.
Ama bugün o vurgu Hayır hayır, biliyorum biliyorum.
Kamuoyu olarak söylüyorum. Yani,
Bugün o vurgu güçlü yapılmadı mı baktığınızda? Bugün için soruyorum.
şimdi bakın bugün tabii Çanakkale'de bazı törenler yapılması olumlu bir şey. Ama biz Türkiye'de bugün de yürüyüşün sonunda bir açıklama yaptım ve bunu vurguladım. 24 Nisan emperyalistlerin zırhlılarıyla, askerleriyle, toplarıyla falan bizim vatanımıza çıktığı gün ve bizim İstiklal Savaşımızın başladığı gün. Aslında İstiklal Savaşımız 1914, 24 Nisan'da hatta 18 Mart Deniz Savaşı ile başlamıştır. Şimdi bizi ve bu dünyanın çehresini değiştiren